Enduro'ya alışmışım. Aa, gidiyorum.
Motosikletli Çift'ten herkese selamlar. Güzel bir bölüm olmasını diliyorum şimdiden. Tanımayanlar için ben Bihter, eşim Emre. Aslında ikimizin KTM 390 ve 890 Adventure R motosikletleri var ve ailemizin yeni üyesi olan...
SYM Joymax Z Plus kullanıcı deneyimlerimizi bugün sizlere aktaracağız. Aynı zamanda 1300 kilometrede neler yaşadık, nelerini beğendik, nelerini beğenmedik, neden diğer rakiplerini tercih etmedik de gittik bunu aldık. Bunları size anlatacağız. Neden bir gezi kanalı iken böyle kullanıcı deneyimlerimizi paylaşıyoruz? Çünkü
Çünkü biz kullandığımız motosikletlerin incelemelerini ya da arkadaşlarımızın kullandığı motosikletlerin incelemelerini birebir direkt kullanıcısından sizlere aktarmayı seviyoruz. Daha efektif olduğunu düşünüyoruz aslında, değil mi?
daha faydalı tabii canım. Bu motosikleti ben 1300 kilometre ne bileyim 2000, 3000, 5000, 6000 belki 8000'de bir daha anlatacağız deneyimlerimizi. Bu deneyimler paylaştıkça güzel ve deneyimi birinci ağızdan dinlemek her zaman faydalıdır diyerekten umarım faydalı olur diyoruz. Çok faydalı bir cümle oldu.
Ve inceleme videosuna geçiyoruz.
Hadi geçiyoruz.
Şimdi motosikletin birazcık dış görünüşüne bakalım. Şöyle bir ilk bakışta bence bu beyaz rengi gayet göz dolduruyor. Aradaki bu karbon detayları Emre ve benim çok hoşumuza gitti. O yüzden bu rengini tercih ettik. Fakat tercih edebileceğimiz bir de mat siyah rengi. Biz birazcık düşündük, taşındık. Sonuçta bu renge karar verdik. Ön taraftan böyle baktığınızda buradaki ayarlanabilir camı var. Tabii giderken değil ama durduğunuz zaman ayar yapabiliyorsunuz. Yenilenmiş LED farları var ve tabii bundan dolayı biraz da X-Max'e benzetenler oluyor.
Motosikletin farlarının LED olması gece aydınlatması adına önemli bir artı olarak geliyor. Çünkü aydınlatmaları güzel.
Benim boyum 1.74. Bu motosikletin sele yüksekliği tam 747 mm. Gayet kısa boylular da uzun boylular da rahat bir şekilde kullanabilir. Ayrıca yumuşak da bir selesi var. Oturduğunuzda böyle bel boşluğunu destekleyen de bir çıkıntısı var. Dolayısıyla çok rahat oturuyorsunuz. Bacaklarınız da uzun boyluysanız bile ileriye doğru attığınızda çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yaklaşık da bir 189, evet tam 189 kiloluk bir ıslak ağırlığı var. 12 litrelik deponuz tam full doluyken tabii altında da geniş bir bagajı var. Oraya da eşyalarınızı koyduğunuzda şehir içinde yaklaşık 200 kiloluk bir motosiklet altınızda olacak ve Bu motosikletin 7500 devirdeyken 22 beygirlik bir güç vermesi, aynı zamanda da 5500 devirlerde de 22.3 Newtonmetrelik bir tork, bir güç vermesi sizin için trafikte çok avantajlı bir durum haline geliyor. Sollamalarda olsun, arabaların arasından geçerken yoğun trafikte olsun sizi hiç mahcup bırakmıyor. Ben 390 cc'lik bir motosikletten bu motosiklete geçtikten sonra hafifliği, gücü vesaire yüksekliğiyle çok rahat ettim. Şehir içinde trafikte veya daha uzun, yani İstanbul'da şehir içi dediğimizde 10 dakikalık değil aslında 1 saatlik, 1,5 saatlik mesafeleri de kastediyor olabiliyoruz. Dolayısıyla bu tarz yollarda da çok rahat ettim. Ve biz buraya gelirken aslında şehir içinde çok kireçli bir yoldan geçtik. Dolayısıyla tekrar yıkayıp tekrardan buraya geldik. Ve fark ettim ki Emre diğer motosikletteyken üstü boşu her yeri batarken ben scooter'da olduğum için tamamen temizdim. Yani demek istediğim hiçbir rüzgar, hiçbir kir çamur kış şartlarında da sizi üzemez.
Bizim bu motosikleti alma sebebimiz şehir içindeki işlerimizi büyük motosikletleri almadan kolayca halledebileceğimiz pratik bir motosiklet almaktı. Normalde daha düşük cc 125 cc'lik bir motosiklet düşünüyorduk fakat oturduğumuz bölge itibariyle İstanbul'un merkezi konumlarına uzak olduğumuz için ara hızlanmaları iyi olan bir motosiklet bizim için önemliydi. Ve dolayısıyla bu yüzden 250 cc scooter tercih ettik. Ya bunun da hızlanmaları bizi tatmin edici düzeyde oldu. Evet, alışmışız, hani en az bir 390 cc motosiklet kullanıyoruz. Fakat herhangi bir sollamaya çıktığımızda toz olduk. Şöyle yapalım. Veya böyle gördüğünüz gibi aralardan kaçalım, hızlanalım, toz yemeyelim dediğimizde az önce gördüğünüz gibi kaçmak mümkün oluyor. O gücü size veriyor ve trafikteki kıvraklığı bizi mutlu etti. Doğru bir tercih yapmış olduğumuzu gördük. 250 cc bir maxi scooter tercih ederek.
Yakıt verisine geçecek olursak motosikletin bize gösterdiği bir yakıt verisi yok. Onun için biz kendimiz hesapladık. Bu rodaj döneminde bu motosikletin bize verdiği veriler 2.7 litre oldu. Tabii ki bu sizin motosikleti kullanım tarzınıza göre de değişecektir. Fakat bizim kullanımımızla 2.7 litre olarak yaktı.
Şu ışıklardan sonra sizlerle birlikte bir motosikletin hızlanmasını deneyelim. Hızlanmasını göstereyim size. Yeşil yandı. Gazı açıyorum. Önüm umarım boştur. Şu an tam gaz kolu açık. Hızlanmaya devam ediyor. Biraz yatayım. Tabi 1.87 boyla yatmak biraz Biraz önüme bakayım, devam ediyorum. Evet, şu an biraz eğim aldı. 140'a yaklaşıyor. 140'ı gördü. Biraz viraj geldi. Virajı da aldım. Önüm boş. 9000 devre yaklaştı. Şu an 140 km hızla. Daha fazla zorlamaya gerek yok.
Buradan görmüş olduğunuz gibi 14 inçlik, arkadaysa 13 inçlik bir jant var. Geniş bir bagajı, bagaj içi aydınlatması ve dahasını size Emre devam etsin anlatmaya. Ben kameranın arkasına.
Evet, Bihter size genel anlamda şu motosikleti toparlayıcı bir şekilde anlattı. Ben de biraz daha teknik detaylara girerek aklınızdaki soru işaretlerini tercih noktasında belirleyici olması adına sizlere aktaracağım. Motosikletin far sistemi önceki kasalara göre LED farlarla yenilenmiş. Biraz önce bahsettiği gibi ön farlarda X-Max'e hayli <laughs> benzemiş ama LED ve güzel bir aydınlatma sağlıyor size. Aynı zamanda arka farda LED tabii ki. Şöyle bir nüans var burada. Sinyallerimiz halojen. Aydınlatmaları yönünden bir eksiklik, çirkinlik görüyor musunuz? Görmüyorsunuz ama onlar da LED olabilir miydi? Olabilirdi fakat değil. Böyle bir bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Aydınlatmalarının yanında beni en çok etkileyen şey kesinlikle frenleri oldu. Bu motosiklette ön ve arka ABS ve kombine frenin harmanlanmış şekliyle geliyor ve çelik fren hortumlarıyla donatılmış muazzam bir fren performansı sunuyor size. Bu frenlemeyi ben özellikle test ettim. Ya bu kadar iyi olamaz. Hani bu motosikletten çünkü beklentim bu değildi. Kombine ve ABS fren sisteminin gerçekten çok iyi çalıştığını gördüm.
Şöyle sıfırdan başlayalım. Biraz hızlanıp ön arka kombine bir şekilde frenlememizi yapalım. Gördüğünüz gibi gayet iyi.
Motosikletlerin üzerinde gelen fabrika lastikleri Maxxis. Ortalama bir lastik olarak diyebiliriz. Hemen alır almaz lastikçiye götür değiştir bunları lastikleri değil kesinlikle. Biz bunları bir 8000 kilometre 7000 kilometre kullanırız diye tahmin ediyoruz. Çünkü ısındığında kuru zeminde bize hiçbir sürpriz yaşatmadı. Ama ıslak zeminde tabii ki temkinli olmaya devam ediyoruz. Çok ıslak zeminlerde de güvenmemeniz gereken bir lastik olduğunu söyleyebilirim. Ama bir 6000-7000 kilometre size ziyadesiyle masraf açmadan, ek masrafa gerek kalmadan götürecektir diye söyleyebilirim.
Motosikletin yol tutuşu gayet iyi. Böyle büyük enduro veya seyahat motosikletleriyle gidersiniz de iyi bir hissiyat verir ya. O hissiyatı size bir maxi scooter'da yaşatmaya yeten motosikletlerden biri.
Bu açıdan hiçbir eksiklik göremiyorum. Bunu sağlayan bence motosikletin dengesi. Gerçekten çok dengeli bir motosiklet. Özellikle düşük hızlarda ayağınızı yere koyma gereği hissetmiyorsunuz. Ben enduro kullanıcısıyım. Maxi Scooter'la ilk tanışan biriyim. Yani ilk kez bu motosikletle ben Maxi Scooter'la tanıştım. Fakat dengesi bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Ayrıca bu yol tutuşu ve dengeyi manevra kabiliyetinde de hissediyoruz. Böyle giderken şehir içinde, genelde şehir içi trafiğinde aralara girip çıkarken işte sağdan soldan böyle trafikten kaçmak için size gerekli manevra kabiliyetini sunan bir motosiklet. Anında tepki verebilen bir motosiklet. O açıdan da ben beğendim. Şu an 1326 kilometrede, yeni olduğundan mıdır bilmiyorum fakat lastikleri bana güvensiz gelmedi. Biraz geç ısınan bir lastik olduğunu söyleyebilirim. Fakat ısındığında hemen al değiştir bu lastiği denecek bir lastik değil bence. Bana bir emniyetsiz bir durum yaşatmadı bugüne kadar. Islak zeminde de kullandım. Tabii ıslak zeminde şartları zorlamadım, lastiğe çok güvenmesem de. Ama hani olur ya böyle alır almaz ya abi bu ne, bu lastik adamı mahveder gibi cümleler söyletmiyor. Bu anlamda bence bir 5-6 bin kilometre lastikler gider en azından. Bu arada dengeyi de göstereyim size. Bakın hala ayaklarımı yere koymadım. Bayağı koymamayı da düşünüyorum şu an. Şu an bana ne yapıyorlar dedi. İşte gördünüz, <laughs> hiç ayakları yere koymadan bu şekilde dengede durabildim. Bunu da sağlayan bu motosikletin dengesi gerçekten sevdiğim şeylerden biri oldu.
Motosiklet aynı zamanda sıvı soğutmalı bir motosiklet ve bu şimdiye kadar söylediğim teknik detaylar 2022 yılında herhangi bir motosikletin olmazsa olmaz özelliklerinden biri aslında. Onun için ben bunu çok böyle ayırt edici bir özellik olarak sizlere söylemeyeceğim. Fakat ayırt edici özelliği biraz önce Bihter'in de söylediği gibi kesinlikle selesi oldu. Yok böyle bir şey. <laughs> Yani sele rahatlığı özellikle biz enduro kullanıcılarından sonra herhangi bir scooter'a geçsek de zaten rahat diyeceğimiz seleler varken Joymax'in selesi gerçekten ününe yakışır bir sele. Yani oturduğunuzda böyle gerçekten başka bir dünyada oluyorsunuz. Sele konforu bu noktada bizden tam puan aldı. Tabii ki konforu belirleyen tek unsur sele olmadığı gibi süspansiyonları da aslında motosikletin yol konforunu belirleyen yegane unsurlardan bir tanesi. Arkada çift kollu bir süspansiyon var. Önde de normal teleskopik çatallar var. Arka gayet konforlu, güzel. Ön de iyi. Fakat ben gene şunu düşünüyorum. Enduro'dan gelmiş olmanın vermiş olduğu bir şey midir bilmiyorum ama biraz sanki ön daha böyle iyi olabilirdi. Daha böyle konforlu olabilirdi dedim. Önden çünkü biraz gelen böyle bazen böyle sert bir çukura girdiğinde takır takır ya bir ses geliyor tak diye.
Bu belki normaldir, bilmiyorum. Zaman içinde bunları göreceğiz. Fakat konforsuz olduğu için söylemiyorum bunu. Sadece hissiyatlarımızı size bu noktada aktarıyorum. Bozuk yollarda tabii ki maxi scooter olduğu için çok da böyle aksiyona girmemek gerekiyor. Biz fazla endurocu kalmışız orada diyerekten maxi scooter odağında anlatmaya devam edeyim. Bu motosikletin rakiplerine göre ayırt edici özelliklerinden biri de motor bloğunda kullanılan seramik pistonları. Bu seramik piston ne gibi bir ayırt edicilik sağlıyor? Yüksek ısı direncine sahip olduğu için, korozyon direnci, aşınma direnci yüksek olduğu için bu seramik yapının motor bloğunun daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor ve rakiplerine göre ayırt edici bir özellik olarak söyleyebilmemizi sağlayan yegane şey. Biz rodaj bakımını yaptırdık ve rodaj bakımında edindiğimiz bilgiye göre 3000 kilometrede bir motor yağının değişmesi gerekiyor. Bir yağ filtresi bulunmuyor. Sadece yağ süzgeci bulunduğu için süzgeç temizleniyor veya belli bir periyotta belki bir değişimi yapılıyordur ama yağ filtresi masrafı olmayan bir motosiklet. Aynı zamanda 9000 kilometrede bir de şanzıman yağının değişmesi gerekiyor bakım kapsamında. Bakım maliyeti olarak da çok yüksek maliyetler karşımıza çıkmayacaktır. Türkiye'de motosikletin yedek parça ağı gayet yeterli düzeyde. Çünkü geçmiş dönemlerde de Türkiye'de zaten sevilen bir motosikletti SYM Joymax ve SYM'nin diğer modelleri. Biz bunu özellikle sorduk. Yedek parça konusunda sıkıntı yaşar mıyız diye. Şu an her motosiklette olduğu gibi, yani yaygın olan motosiklette olduğu gibi bir yedek parça ağı var ve bir sıkıntı yaşanmayacağı söylendi bize. Teknik detayları geriye bırakırken biraz da teknolojik donanımlarına gidelim. Burada bizden gerçekten eksi puan aldığı noktalar var ama artı puan aldığı bir nokta da var. Önce artıdan bahsedeyim. Motosiklette sağ bagaj bölmesinde şu an görmüş olduğunuz USB girişli 3.0 hızlı şarj desteği var ve bu hızlı şarjla seyahatlerde, aynı zamanda bu bagaj alanına koyabileceğiniz bir telefon veya power bank her neyse şarj etmenizi sağlıyor ve size faydalı bir özellik olarak sunuluyor. Motosiklette aynı zamanda traction control özelliği var ve bu traction control'ün çalışma sistemi de güzel. Biz beğendik, gayet iyi çalışıyor. Acemi kullanıcılar için gayet gerekli bir özellik. Özellikle ıslak zeminlerde vesairede bu traction control iş görecektir diyorum. Özellikle üzerindeki lastiklerle ıslakta nasıl bir performans alacağımızı çok tahmin edemiyoruz. Bu yüzden traction control'ün açılabilir, kapanabilir bir şekilde bize sunuluyor olması gayet güzel bir özellik olarak da söyleyebilirim. 2022 yılına gelmişken şu kadranın hala bu şekilde geliyor olması bizim hoşumuza gitmedi. Rakiplerine baktığınızda daha dijital, daha LCD ekranlar görüyorken ben aynı şeyi bu motosiklette de görmeyi isterdim. Bu motosiklette eğer daha güzel bir kadran, daha güzel bir ekran olsaydı tercih noktasında insanların karşısına daha ön planda çıkardı diye düşünüyorum.
Evet, motosikletle ilgili <laughs> bahsetmek istediğim bir diğer konu da şu an sesi ne kadar alıyorsunuz bilmiyorum ama şu an dörtlü flaşör yanıyor.
Ve hani böyle <laughs> arabalarda, kamyonlarda duyarsınız ya. Bu ses interkomdan ben bunu kullanırken Bihter'e kadar gidiyor. Yani sinyal verdiğimde o görmeden sinyal <laughs> verdiğimi anlayabiliyor. Öyle bir sesi var. Tık tuk tık tuk tık tuk. Yani bu da böyle bir detay. Şu ortadaki küçük göstergenin sol tarafında yakıt durumu, sağ tarafında da motosikletin sıcaklık durumu var. Ortada saat görebiliyorsunuz. Altında da kilometreyi görebiliyorsunuz. Bu burada değişebiliyor. Mesela ortayı şu an akü voltajına çevirdim. Akü voltajını görebiliyorsunuz ya da saat, iki seçenek var. Onun haricinde trip 1, yağ değişimi, yağ değişiminden sonra ne kadar yol gidilmiş, total kilometre kaç gibi burada bilgileri de görebiliyorsunuz. Şuradaki tuşlardan organize ederek. Aynı zamanda sağ sinyal verdiğinizde sağı gösteriyor olması güzel burada. Solda solu, dörtlüde normal. Uzun kısa farın göstergesi ve enjeksiyon göstergesi var. Şurada da ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama traction control, ABS ve benzin ışıkları var, uyarı ışıkları. Bir de küçük bir uyarı ışığı daha var. Yağ değişim vakti geldiğinde oil check diye bir ışık var. O yanıyor ve siz servise gitmeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Bu kamyonlar çok tehlikeli. Bu açıdan güzel.
Buna ek olarak anahtarsız çalıştırma özelliği de olsaydı tadından yenmezdi. Çünkü bu motosikletin bir alt versiyonu, bir alt CC'si olan JetX 125'te anahtarsız çalıştırma geliyorken bu motosiklette gördüğünüz gibi sadece analog manuel bir sistem var. Bunun da daha teknolojik olmasını arzu ederdim. Motosikletin bir diğer beğenmediğimiz noktası da plastik aksamındaki kalitesi daha iyi olabilirdi. En azından plastik kalitesi aynı olsa bile şu bagajı açtığımızda içindeki o contaları açılma kapanma mekanizmasına daha kaliteli olmasını arzu ederdik. Ama tabii ki Tayvan'da bunlara çok dikkat edilmiyor diye düşünüyorum şu an. Belki ilerleyen süreçte bunları da geliştirirler fakat beğenmediğimiz bir diğer nokta olarak söyleyebiliriz. Fakat şu anlaşılmasın, çok dandik bir plastiği yok ama daha kaliteli olmasını arzu ederdik.
Bu ayak koyma yerleri, şurası iyi. Yani şu bölge güzel, normal, ama ileriye koymak istediğimde ayaklarımın yarısı dışarıda kalıyor. Bu çok önemli bir problem mi? Tabii ki değil. Fakat yani böyle ben daha geniş olmasını arzu ederdim.
Ve gelelim fiyatına. 2022 Ekim ayındaki fiyatı, liste fiyatı 136.500 TL olarak sunuluyor. Liste fiyatı ile bu motosikleti satın alabiliyorsunuz. Böyle bir detay var. Ben burada yanlış anlaşılmasın,
Bu video gidin SYM alın videosu değil. Biz de ilk başta xmax ve adını da söyleyeyim, xmax veya Forza ilk başta düşünüyorduk. Çünkü yaygın olan maxi scooterlar bunlar. Ama bunların liste fiyatlarından bu motosikletleri şu an alamadığımız ortada. Alabilenlere <laughs> helal olsun diyerek alkışlıyorum. Liste fiyatının dışında çok garip rakamlara satılıyor şu an. Hatta ikinci elinin sıfırı, sıfırının ikinci eli gibi bir piyasada oluşmuş durumda ve gerçekten alınabilir olmaktan uzak noktalara gidiyor bence. Daha nereye kadar gidecek bilmiyorum ama yaklaşık 150-160 bin gibi fiyatları alabiliyorsunuz şu an o motosikletleri. Liste fiyatlarının 120-130 bantlarında olmasına rağmen. Biz bu yüzden onları direkt elemiştik ve alternatif bakıyorduk. Aslında çok da alternatiften ziyade gayet güzel rakip olabilecek bir motosiklet aldığımızı görmek bizi mutlu etti. Aynı zamanda bir de Kymco'nun X-Town diye bir modeli var. O da tercih edilebilir modeller arasında. Fakat onun yerine neden bunu tercih ettik? Kağıt üzerinde daha iyiydi SYM ve Joymax'in eskiye dayanan bir şey var, bir favları ve fanları var diyeyim. Onlardan almış olduğumuz geri bildirimlerle bu motosikletle mutlu olabileceğimizi düşünüp liste fiyatına bu motosikleti alabildik. Evet, bizim 1300 kilometre ve 1,5-2 aylık SYM Joymax deneyimimiz bunlardı. Hem inceleme hem kullanıcı deneyimin tadında sizlere faydalı bir içerik olmasını arzu ettik. Bahsetmeyi unuttuğumuz şeyler olabilir, atladığımız şeyler olabilir. Onları lütfen yorumlarda bize sorun, bize belirtin ki biz de sizlere yorumlarda hızlı bir şekilde cevaplayalım ve motosikleti almaya düşünenler için bir fikir ışığı olmuş olsun.
Evet, bizim kullanıcı yorumlarımız ve tecrübelerimiz bu şekilde. Aktaracağımız bilgilerin sanırım sonuna geldik. Unuttuğumuz şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve videomuzu zaten buraya kadar izlediyseniz bir tıkla abone olup videoyu beğenip yorumlarda bizimle buluşmayı, çanları açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bunlar bizim için destek mahiyetinde, aynen öyle.
Önemli şeyler, kıymetli şeyler.
Ve ayrıca takipçilerimiz, izleyenler, sevgili izleyenler, sizler hangi motosikleti tercih ederdiniz? Forza, xmax, bu hani Kymco var.
Kymco.
Sizin tercihiniz ne olurdu ve sebebiyle birlikte eğer yorumlarda bundan bahsederseniz biz çok mutlu oluruz.
Aynı zamanda motosikleti almayı düşünenler için orada küçük bir böyle bilgi alışverişi, bilgi platformu oluşturmuş oluruz.
Evet.
Yorumlarda bunları tartışalım, görüşelim, konuşalım. Sormak istediklerinizi de bekliyoruz.
Her zaman yanınızdayız. Hiçbir motosikleti asla test etmeden önce almayın. Muhakkak bir üstüne oturun, gidin şöyle bir dokunun, bakın diye küçük de bir tavsiyede bulunmuş olalım.
Kendinize iyi bakın.
Motosikletli çiftle kalın, scooterla kalın.
Doğada kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.